Ela bisiklet yolundan gidelim en iyisi. Baksana burada bisiklet işareti varmış. Ela bastı gidiyor. Beni bekle kızım. Arkadaşlar çok yorulduk. Gerçek atlara gitmeye çalışıyoruz. Ama bisikletle yetişemedik. Şuradan koşarak gittiler. Bakalım yuvalarına kadar. Daha doğrusu yuvaları değil, ne denir? Kaldıkları yere kadar gitmeye çalışacağız. Koş koş buraya kadar geldik. Oh, hadi Ela. Hazır mısın? Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar atlarının kaldığı yere hara, yani hara deniyormuş. Yanaştık. Ela görebiliyor musun atları? Aa, ben gördüm Ela. Yanaştık, çok yanaştık. Şöyle bakayım. Evet, bir tane gördük, gidiyoruz. Arkadaşlar şu gördüğünüz yerler, atlar buralardan kafalarını çıkartıyor. Hava alıyorlar, dinleniyorlar, nefesleniyorlar. Kışın tabii ki. Yazın zaten dışarıya çıkıyorlar değil mi Ela? Az kaldı atların yanına gelmemize. Arkadaşlar atların gezdiği sahaya geldik. Hipodrom gibi bir yer burası. Merak ettiğimiz için bir gelelim dedik arkadaşlar. Atlar buralarda koşuyor. Acaba yerde ne var? Ela dokunabiliyor musun, yerlerinde ne var? Nasıl bir madde var bakalım. Arkadaşlar atlar bunların üstünde koşuyor. Keçe gibi mi diyelim, kağıt gibi mi diyelim bir madde. Bakın kocaman bir alan. Şöyle.
Oynayabilir miyim?
Yok kızım, oynama.
Çok da oynama Ela'cığım. Atlar kakalarını falan yapıyorlar. Şuraya yapmışlar. O yüzden elimizi sabunlarız biz şimdi. Hadi gidelim. Bir de gerçek atların yanına gidiyoruz. Çok az kaldı. At harasına giriyoruz arkadaşlar. At harasına, yani at ahırına giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar atların ahırına girdik değil mi Ela? Ne düşünüyorsun Ela? Bak atların kaldığı yerler. Şöyle bir tanesi boş olanın içine girelim mi Eloş?
Hayır.
Bakın atların atları falan yazıyor. Şöyle atlar içeri bir bakalım. Belki burada bir tane at falan vardır. Yok Ela, buradaki at gitmiş. Bir bakabilirsin istersen sen de. Bir gezintiye gitmiş buradaki at. Diğer ata bakalım. Gel. Aa, buradaki at varmış arkadaşlar. Bakın. Nasılsın canım? Dokunmak yasakmış. Ela görebiliyor musun? Hayır, hiçbir şey yapmaz. Görüyor musun atın tatlışlığını? Bu bir beyaz at arkadaşlar. Arap atıymış, adı da varmış. Nefesmiş adı.
Keşke sevebilsek.
Sevmek yasak diyor. Galiba atlar korkuyormuş Ela'cığım, o yüzden. Sadece uzaktan bakıyor. Hangisini? Orada da mı var? Aa, burada da var. Arkadaşlar burası at dolu. Bakınsana. Merhaba, hello. Hello, at adı Paşa'ymış. Paşa. Paşa. Paşa nasılsın? Ela'ya bir bakar mısın Paşacığım?
Paşa, benim adım Ela. Paşa.
Merhaba Paşa. Ela var. Ela burada. Neyse.
Bu bize bakmıyor.
Bakana gidelim hadi.
Merhaba.
Burada da varmış. Adı Karaca'ymış. Bu da beyazmış. Ela'cığım bu at da beyazmış. Ela'cığım bir bana bakış yap. At çağırınca geldi. Karaca. Nasılsın Karaca? Ela sen çağırınca mı geldi bu at? Çok güzel bir hayvan. Çok hızlı koşabilir arkadaşlar atlar. Ela'cığım. Acar at ne haber Acar at?
Acar merhaba.
Acar.
Sen nasıl koşabiliyorsun? Bir ağzını aç.
Bu atımızın adı da Elyas'mış. Bu galiba bir yavru tay at. Atın yavrusu olabilir Ela'cığım bu. Biraz küçük gibi.
Aa,
Elyas ne haber? Bu bizi çok sevdi. Yanaşalım mı sana? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Ah canım benim ama dokunamıyoruz sana, yasakmış. Kusura bakma, olur mu? Sevemiyoruz. Yasak, dokunmayın lütfen yazmışlar. Evet, şu baş tarafa da mı baksak? Acaba orada da var mıdır bir at? Aa burada da var at Ela. Adına bakıyoruz. Kianta. Kianta. Nasılsın canım? İyi misin canım? Nasılsın? Bu atların hepsi çok tatlı arkadaşlar. Biraz önce iki tanesi dışarıdaydı. Bayağı koşuyorlardı. Şu anda dinlenme sahasına getirdikleri için buradalar. Biraz acıkmışlar da belli ki. Kianta bize bakıyor musun sen? Ay canım benim.
Odun mu yiyor? Ne yiyor?
Saman yiyor atlar. Arpa yiyor. Saman da yiyor değil mi canım? Arpa yiyor, saman yiyor. Burası da atların yıkandığı yer çocuklar. Merak eden varsa. Burası da besinleri. Ela atların ne yediklerini gösterelim. Hadi.
Tamam.
Şurada depolar var arkadaşlar. Küçük küçük evler var. Şöyle bakın. Depo 2 diyor. Şöyle çekelim. Saman deposu arkadaşlar. Atları bunlarla besliyorlar. Bakın içeri giriyoruz şu anda. Oo. Oo, bayağı da varmış arkadaşlar gördüğünüz gibi.